Düğün için çabuk o elimiz ermedi. Bayağı uğraştık.
Ha, bayağı güzel işlemişsin ya.
Bir oturuşta iki haftada gidiyor yaparlar.
İki hafta yapılır değil mi? Hani sürekli işlesen işe
Evet, evet. Örneğine göre değişir.
Hmm.
Beyza şunu kapat şeyini Beyza
<laughs> Çok güzelsin. Allah ömrünü uzun etsin.
Teşekkür ederim.
Yavrularınla, eşinle birlikte mutlu mesut ol inşallah.
Amin. Amin. İnşallah, çok sağ olun.
Ellerine sağlık. Çok şey yani ince işçilik yapmışsın.
Evet, siyah olduğu
Evet.
Değil mi kızım?
için daha çok zor oluyor.
Evet evet. Güzel olmuş.
Değil mi?
Şöyle
Dışarı gidiyoruz giyinme. Tamam mı?
Beyaz.
Dışarılara çıkma. Al çeketini. Üşürsen giy.
Hı? Aa, buraya asgari. İyi, ben götüremem.
Hala bunu söyle bana bizim bu.
Kapat kızım gözlerini. Dışarı çıkma.
Sür.
Kapat gözlerini.
Yenge bakın azıcık kay bakın ben de geçeyim.
Şöyle kapat.
Boneyi Emine'ye yapayım ben.
Emineciğim, yazman durmayacak kızım. Bone yapam içine.
Bebeğim benim.
O beyaz olmayacak. Ne? Hatice abla şunun kafasını bağla.
Şey mi?
Üstünden go kızım.
Dedi de onlar da zaman geliyor.
Adını da bilmiyorsun
Şılak şılak
Şu ama
da.
Zeynep, Zeynep.
şey kayıyor da. Zeynep.
Zeynep.
Ha, tamam.
Şu düşmez değil mi?
Ha, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
He, onu o.
Zeynep bizim gelinin gelinleri.
Tut bakalım denk gelecek mi bir daha gelin. Dola, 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 dola.
Hı, geliyor, gelmiyor aşağı.
Gelmiyorsa ona göre edeceğiz.
Gelmiyor.
Neden gelmiyor? Ha bak ya tam denk gel.
Şu, şunu şey için gel.
Şunu edeceğiz.
Şu mu?
He.
Buyur.
Nakız uzunsa iki sefer dönüyor.
Bir şey tamam.
Bir sefer dönmeyeceğiz işte.
Kolanı tutan. Kolanı sıktım ince.
Ha şöyle.
He.
Sık sık.
Çok güzel oldu. Buraya bir tecik iğneli oluvese iyi olacak elime.
Küçük mü?
He, var mı?
Var bende.
Tutacak mı?
Aa.
Şurada da var.
Tutması yine.
Oradan çıkamadan çıkamadan yürü.
Tutturur, tuttur.
Ana varsa versen iğnelik.
Tuttu, tuttu.
Ben de tespih.
Tuttu mu?
Ben de kalmadı kızlarda.
Tuttu.
Tespih.
Bir deste inacı desem.
He, çarşamba günü şunu alayım, bunu alayım, unutuyor insan.
Tespih de Küçük küçük
Gel bak tespih var.
Olmaz mı?
iğnelik var ya. İyi, iyi,
Olmaz mı?
Allah her şeyi unutuyoruz ya.
olur olur. Ben de tespih ver.
Hangi vuran arayıklar birini kızım tavrana?
He?
Şey içeride var.
Kazak kazak patik ördüğümüz iplerden herhalde değil mi bunlar?
Abamdan alın.
He.
Ha, şu işleme ipi.
Hadi tamam.
Bu da şöyle.
Tamam yavrum hadi.
Güzel olmuş, güzel olmuş, çok
He, he.
Hana?
güzel olmuş.
İğneli yere kızım.
Hani dön bakalım gari.
Benim ördüğüm yeleğin bir değişiyor şurada.
Bu mu? Ha, annem ördü.
Bakalım, ver dön bakalım.
Bunu ben yeni örüyor.
Ha, ince çok güzel hadi.
Daha örneğin de bir değişik.
İyi galiba. Düşünmüyor.
Bir daha başladım Esra'ya örüvereyim diye, o da yarım kaldı.
Şu.
Bu yöresel üç atek kıyafeti kendi tek başına insan giyemiyor değil mi?
He.
He he giyemiyor.
Ee,
Giyinmiyor.
Kendi nasıl
gelmiyor Esra.
Giyilmiyor.
Tamam hadi.
Birilerinin giy
Artık başlıyorlar
Tamam.
Tamam.
ağzı içinde hiçbirisini
giydirmesi lazım.
Arkanı dön bakalım.
giydirmekle.
Hmm.
İğne falan falan yaptırdı.
Arkan çok düzgün oldu bir de bak.
On tane iğne oyası yaptırdım.
Güzel olmuş.
Şey, tam düzgün giydin sen.
Tamam gali o tuttu. Yalnız iğneliği bulamadık.
Parayla namaz lazımmış.
Yılık olmadı. Kimisi yılık oluyor ya böyle bir tarafa doğru.
İğneliği bulamadık.
Yapıldı mı ya?
He,
O gari kendine
Güzel oldu.
dur bakalım.
ileri geri giderken sağlıklı
Başkasına yaptırttım. Kendi de yapıyordu.
Ha bak.
Hmm.
Hana?
Verdim parayı. Geçtim bakalım.
He.
Bir iğneli lazım olur.
Şuraya takayım ben onu yine çıkmıyor.
Var mı?
Şuram açık benim de oraya taktıydım.
Ha kendin de kurman diyor.
Gençlere yakışıyor ya. Yakışıyor maşallah.
O ne?
He?
Kameracı.
Ne?
Kameracı, kameracı ya.
Öte yakayı söyle, öte yakayı söyleyecek bakalım.
Aba. Şey Kadriye'nin arkadaşıymış bu aba.
Şeyde söyleyemedim.
Hoş geldin kızımız.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aa, onun yanına gidiyorlar, bir selam varmış bak, böyle selam söylüyor.
Ee. Aleykümselam. Sen buna götür gidin mi?
Tamam, söylerim.
Ha, se, böyle söylüyor.
O çıkacak.
Senin Ayşe'nin dediğini mi bilir o, tamam mı?
Ha, ne?
Tamam.
Ayşe
Şamla
Hoca
yengenin de.
bibesi, hoca aşası.
aşası de, hoca aşası o bilir o.
He sahi hoca aşası diyecek.
Hoca Ayşe.
Hoca aşası, vela aşası, Şamla bibesi.
Aşası, evet.
Onları yazdı bize o.
Demek böyle böyle Zere bana Zere telefon etti dayı böğün.
<laughs> He.
Ha, programa çıkıyor, çıkacak gayrı ya.
He, öyleymiş.
He, çıkacakmış galiba değil mi?
Çıkacak, çıkacak.
Sağ olun, sağ olun
İyi.
Söyleriz, atarız bu selamı ona.
yarımız sizin olun. İnşallah, inşallah.
He.
Ona atarız. Çok seviyorsunuz herhal Kadriye'yi değil mi?
Seviyoruz ya.
Çok.
Tavşan, tavşanla onlar.
Çok seviyoruz.
Çok iyi bir insan değil mi
He
Biz bunun
Kadriye?
he, iyi tamam.
hayranıyız her zaman için.
Hı, çok tatlı bir kız.
He tatlı ya.
Çok tatlı, çok
Kardeşi de Ali, o da iyi,
He he,
Evet, Ali
Allah
Ali de.
Servan da, o da aynı.
razı olsun.
He, o da ayrı.
Evet. İyi bakalım.
Ne demiş?
Düğün hazırlıkları
Öte yakayı söyleyemesin ya illa demiş. <laughs> Ben de tefadım geldim edemedim yalnız.
He. He.
Sen
E olmaz mı canınız?
Öyle. He, edemedim işte,
Sen işte oraya gel.
Allah cezanı versin.
söyle bakalım.
Bu temmaları hiç.
Olsun tek bulmayayım
Olur
İnternet
ya.
olur.
sen işte o da kızı.
Ful ful. Ful bir verirle bana sabahleyin beri yağmur geleli.
Evet.
Onu da evet ya.
Bizi yetmezseniz karnı
He, bir iki esir açık etmedi onu da
Ya
eldirin gari.
şeyde alıp.
akşam gel ne eder gelsin geri.
He?
Düğün evi bura.
Düğüne.
Dün nasıldı burası? Hep sessiz cenaze var gibi. Hiç millet.
He, çalan yok, çığıran yok.
Evvel zaman olsa biz nasıl bir şeyler bilirdik.
He.
değil mi?
İşte o eski bir de
Senin adın ne kızım?
Ülker.
Ülker.
Ülker o bu.
Şey düğün evi eline.
He.
Ben de öldüyorsun ya.
Düğün.
Düğün eller yağmur yerle derler.
Ana ölevine varıyoruz ağlıyoruz ama düğün evine geldiğinde güleceğiz.
He. He.
Çaremiz yok.
Sen, sen dinlen de iyiydi.
Öyle öyle.
Evet.
Öteye kıyı söyleyecek.
Söyleyiverelim.
He. Söyleyecek bak.
Ha.
Ben yalnız demedim.
Niye ya?
Gülüyorum.
Niye gülüyorsun ya? Gülünür mü hiç?
Bir tane kelime konuşuyor, beş gülüyor teyze.
O sesim yetmiyor. He.
Bu. Aşıya ne olacak mı ince?
Bu aşağı yiyor millet ya sen ne?
Benim karnım açtı, aydan geliyorum ben.
Otur gari.
Doyur, doyur karnı.
Sen karnını doyur. Karnını doyur.
Karnını doyur, düğüne buyur.
Tamam.
Akşama da düğüne gel buraya düğüne.
Hadi gülüm.
Ama
Hadi sen de
Söyleyeceğiz.
aya bak.
ülkerimiz hadi. Ey.
Hadi canım benim.
Karnını doyur düğüne buyur diyorlar ya. Karnını
Karnını doyur.
E
doyur düğüne
Düğüne buyur.
olsun, karnını
buyur ama.
He.
doldurmam ama ben.
He.
Süper.
Yürü yürü dışarı bütün
Süper.
Ay.
millet geliyor yiyor.
Süper.
Nereye kız?
Salonda millet.
Aa, bunu
Yeşil bindallı.
Ye yeşilim yeşilim de.
Süper. Sen mi işledin bunu?
Bunu mu ben işlemedim?
Heh. Vay be.
He.
Kim işledi?
Benim gelin işlemiştir onu.
Önlükten soruyorum. Bak önlüğü önündeki.
Değil mi? Benim gelin Hatice gelin işledi değil mi?
Ben işledim ben.
Hayır sen işlemedin.
Anası. He? Ee, kim işledi? Nereden geldin?
Hayır.
El emeği, göz nuru.
Senin elden mi geldi?
El ipi.
Süpersin.
Kim işlemedi gelin?
Leyla yenge işledi ya.
Ee, o da işliyormuş.
Hmm.
Leyla.
O kaç ay etmedi ki bunu?
Ben bilsem el işledim ha.
Değil mi?
Güzel.
Şeyi, bu hazır mı? Sen mi ördün?
Onu ben kendim ördüm.
Ha?
Ya.
Hmm.
Mekik mi kız bu?
Yok.
Yok değil, tığla değil mi?
Tığ oyası.
Ama güzel olmuş ya.
Ben, ben
<laughs>
Güzel.
Esra'ya ben alayım dedim.
Fizik de güzel olunca e ne olacak?
Abi
Değil mi yani?
Gel gel.
Şöyle dönüver bakalım.
Şöyle dönüverin bakalım.
Aç öyle öyle şey. Gelin.
Ha, bindallı.
Aç aç öyle şey bakalım öyle.
Çok yakıştı.
Ha.
Ha, çok güzelsin, çok güzelsin. Sırtında eskisin. Kendi çeyizinden değil mi?
He.
Sana edildi. Gelinlere edilirdi.
Ah elticezim gel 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 gel.
Atlıyormuşum üstüne.
Gel gel gel.
Koca donlum gel gel gel.
Manyak. Git ağzını kırmış.
E koca don değil mi?
Ne gari gelmedi.
Sen niye giyinmedin kız?
He?
Sen niye giyinmedin?
Ben.
Ben mi? Koca karıyım ben.
Ha.
Ha kocasına.
Ayda.
O kaynan oldu galiba giyinemez.
Giyinemez mi gari?
Çekilerken belli olur o değil mi?
Ha, yok yok.
Akşamlar ikimiz çekilir mi?
Hadi çekilmeyin bu ya.
Çekilen gel.
Ha, süpersin.
Biz ikimiz daha şeyiz.
Zaten bu şeye üye, televiz- Vatan T V'ye üye.
Ayşe.
He, bu Kadiriye'nin Ayşe'si.
Bu Kadiriye'nin Ayşe'si, üye misin sen oraya?
Gel aşası, koca aşası, şamla
Çok seviyoruz.
Bak ne güzel giyinmişler düğün.
bilmesi değil mi?
Düğün değil mi? Düğünde giyinilir yani.
He.
Hmm, süpersiniz.
Gel bir de Elif'le çek. Bak bu da benim
Hadi.
He.
gelin.
Çekil.
Hadi bu da benim kızım bakalım kameracı.
Elif gel. Ay, Emine de giymiş.
Ne? Ne yiyeceksen ben sana koyduruveren gelen.
Sen beni akşam çek öyle güzel.
Düğünde kına gecesine gideceğiz. Kınayı arıyoruz değil mi? Ne kattık kınanın içine, ne koyduk?
Evet, evet. Çay.
Çaylı su. Çaylı suyla gardı mı daha güzel girer.
Çaylı su. Ha, bakıyorum.
Kaskara.
Çaylı su. Soğuk mu çay?
Ilık.
Ilık. Ha, tamam.
Hadi bakalım.
Kınayı gar aney.
Evet.
Değil mi?
Söylemesinler gari kim söylüyorsa. <laughs> Söyle kız Fatma.
Söylesinler değil mi?
Söyle.
Hadi.
Kınayı getir aney, parmağını batır aney. Bu gece misafirem, koynunda yatır aney.
Dört bir yandan dört buraya bak bir yandan.
Gelin ağlıyor, gelin çok söyleme.
Ne? Ne de?
Ağlayacak ince bir dakika bak.
Hadi devam.
Devam Söyle söyle buyur hadi.
Devam.
Aynı sağ esas.
Devam.
Ne? İçi titremeye başladı ince bayılır bayılır.
Devam hadi.
Yeter bir de erden olmasın hadi yeter.
Ben türkü çığırken ama bilmeden ne olacak söyle.
Hadi bakalım gari.
Hadi.
Gari.
Bir daha de ki.
Oku bakalım diye zaten.
Ben, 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 ben okurum.
Teyzen gelecek, teyzen gel pek.
Sizin kendi köyünüzün şeysi yok mu böyle kına şeyleri?
Teyzen gelecek.
He?
Aa, böyle bir şey yok değil bizim hiç.
Nasıl?
Vardır kız, olmaz olur mu?
Nasıl?
Kına, kına kıya.
Kına kına kızlan bizim.
Kına şeysi böyle
Türkü, türküsü mü?
Köyün kına orada mı oluyormuş?
He, he, kına orada yakın.
Türküsü mü diyorsun, ilahisi mi diyorsun?
Kına gecesi orada.
Onu demiyor.
Sen gittin mi kız?
her köyün bir kına şeysi oluyor ya, hani kına
Yakın gari.
He.
yaka kana değil de hani kına gecesi gün gelini övme falan, gelini övme falan olmuyor mu?
He?
He, onu şeyle davulla zurnayla ediyorlar orada bizim yakar.
Onu yakarken Kendine yakarken
Eski şeylerden teyze bilmiyor mu?
Aa teyze bilmiyor işte, teyze cahil.
önceden evde öyle öyle yapılıyordu.
Ha evet.
Değil mi teyze?
Aa kaynana yapancın o.
Ama şimdi düğün salonunda da şurada.
Ne o?
Neyi?
Bakalım kına şeysi.
Neyi kız? Ben ben
Yenge altını büyük hazırla bakalım.
Kaynana.
Altını büyük hazırla unutma.
Ta adı altını yak. Karana da takacakmışın altında.
He?
<laughs> Karana.
Şurada da birini kar.
Gel kınan kutlu olsun gel.
Demlemiş olan çay ılıyor.
Hı.
Ilıyınca da gelinin kınası yoğruluyor. Kına çok özlü, çok güzelmiş kına.
He, kız bana, bana çık.
Gerçekten bak kınanın görüntüsünü görüyor musun?
Evet.
Evet, yeşillik oldu mu?
Kınayı biz.
A benim
Koyu yeşil oldu mu?
Yeşil oldu mu girer.
He.
kızım, kızım, evin kızıydın, dağın oğluydun, o benim kızım.
İyi bari ana sen de beni beni götürsün beni yollayalım o da.
Dele de kaldık sen, o benim yavrum.
A benim anam, sen ben ellere nasıl verdin kıymadan? Ben sen
Ev... Anası besle hurmayla,
Anası besle
Teyze otur.
elle diye yar meyle ağasım.
Ne yapıyor bunlar?
Dayandı.
Şimdi bunlar ağıt mı yakıyor, ağlamıyor, gülmüyor.
Ben yapayamadım.
Seviniyor, seviniyor bunlar.
Ne patladığını bilmiyorum. Ben etmem.
Gidiyor ağlıyor.
Evin kızıydın, dağın oğluydun o benim yavrum.
Gelin kız, gelin kız yok ortada bir şey yok.
O tuz başını tuzsuz koyan.
Gelin giz yok, yok ama gıyabında değil mi?
Tuz taşını tuzsuz koyan kızım.
Evet, bunu hazır gideceğim oraya.
Koca evi kızsız.
Hazır gidecek.
Hazır gidecek orada yerine yatıracak, gelini
Evet.
Onu yarın övdür galiba.
de yatıracak.
Yarın ölür orada gelin.
Ha bugün
He, tuz taşını tuzuydun, büyük evin
Hı hı.
şey yaparsın.
kızıydın derlerdi.
Ha, işte onları söyle teyze.
<laughs>
Onu yarın geline söyleyecekler.
He, he.
Tamam, bugün de söylesin azıcık burada kınada.
He.
Dağın oğluydun, evin kızıydın, a benim bu yavrum derdi, ağladık.
Yarın gelin geldi mi onu söyleyiverler belki. Övüverler
Tuz
Ha, işte
burada.
taşını tuzsuz koyan, büyük evi kızsız koyan kızım <laughs> dersin.
eski şey. Hmm.
De bakalım yarın da geline göre.
Gelin buraya geldi ne ya burada yap
Ha, ben ha?
Aha.
yapıyorlar.
He,
Değil mi?
Şey diyorum ben, hani eskiden ağıtlar böyle şeyler oluyordu ya.
he. He.
Maniler kınada işte onu tuz taşını
Maline söylerdi de çoktu.
İyi mi galiba?
tuzsuz koma anı, ananı kızsız koyan.
İyi.
He, he.
Evime girmezse siz benim ben Mehmet
Tuz taşını koyduyduk.
Çaktılar kazan taşını vurdular.
olur da Mehmet çok seviyor sanıyorum. Bu da mı sevmiyor?
Düğün aşını
He.
Ha.
ayır,
Yalçın'ın kınasında on beş gün bir
Baştan başla
ünlediler üç
ay
baştan.
kardeşe böyle çoktu onlar da, da
evde elimden kâre pişirdi.
Baştan
unuttum,
Yum,
başla da bir iki söyleyiver.
unuttum.
yumurta civciv çıkaracak orada.
Unuttum.
Her gün yumurta.
Nesini söyleyeceğim ben?
İşte o şeyleri.
Salçalı yumurta. Niye sevmiyorsun
Girecek yarın gelin.
Tuz taşını
çocukları?
Türküler.
tuzsuz koyan.
Yeter.
He.
Kaynana.
Girecek değil mi?
He.
Otur da iki tane de sen söyle. Hiç çekemedim seni gerçekten.
Aa, etmez onlar ya, onlar şey etmez o.
Yenge bir tane poşet ver. Poşetin içine koyayım.
O bilmez fazla kaynana.
Oradan
Ben
Hmm.
zıp diye çıkartıp
anamın kızıyım, ben açık.
Bu
Eder.
Oyun, oyundan tüngüden bilirim.
o, o.
Hmm.
Hadi
İkisi soğuğundan.
Hmm.
Elini sıyırma bu poşete koydum nasıl?
Emine ötekisi oynamaz.
Şöyle şey, o bizim köyde de vardır.
He.
Biner atın eğirine.
Bindim
He, gider yolun uzununa mıydı eğrisine mi öyle bir şey çaktılar kazan taşını vurdular düğün aşını.
burada düğün aşını. He.
Olur ya olur.
Bunlar söylüyorlar da unuttular, etmiyorlar, yandılar.
Orada zaten şey sepetine konur bunun sepeti var.
He he.
Unutuldu mu gayrı onlar?
Zele.
Unutuldu bunları.
Zele poşete koy şu kınayı.
İşte bir hemen övüyorlar, işte bu gerisini söylemiyorlar.
Gelinin, gelinin geldiği gün uyuyor anam
Övme nasıl oluyor?
He.
karnını değil mi ana?
He.
İmine dünür olsa
Nasıl övüyorsun gelin
Ah
götürür.
gelince teyzeye?
benim Emine dünür gitti bir şey var
Tuz taşını
Umanın
gidik ya.
tuzuydun, büyük evi kızıydın derlerdi.
acağı bacağı gösterdiydi değil mi? Bıçak aha bıçak aha anacak.
Öyle tuz taşını tuzsuz koyan, büyük evi kızsız koyan derler. Böyle söylerlerdi.
Hmm.
<laughs> Da, dağın oğluydun, evin
Şey yapmadınız mı galiba? Bulamadınız mı?
Öyle zorluyor.
kızıydın yavrum derler.
Kağıt.
Öyle.
Dağın oğluydun, dağa gidiyorsun oğlan gibi, eve geliyorsun kız gibi.
He, eve eve geliyor kızı vazifesini görüyor.
E içinin içine bu kuyut da da koymasını.
Ha öyle öyle.
Öyle öyle övülürdü.
He.
Hmm.
Kurursa ne olacak?
He.
Ağlanırdı çok değil mi?
Hep almayacak yani
Şimdi
He,
çok.
kalmadı değil mi onlar?
kalmadı kalmadı.
Başka şey getirir mi?
Ağladım kınıyorlar
Kase.
Az geniş varsa getir.
şimdi.
Kınayı mı yola?
Ha, döndüm döndüm, ah benim döndüm. Şaban döndüm. <laughs>
<laughs>
Sen gidin diyorsun.
<laughs>
Şimdi ağlamıyorlar, gülüyorlar.
He, inci gülüyorlar ya.
E biz oğlan eviyiz ya. Biz niye alacağız? Gelin getireceğiz.
Tabii canım, niye ağlayacağım?
He.
Bomboş korkuyor.
Kapağı yok erkek olur böyle.
Ya bunu var ya orada zaten boşaltacaklar yenge.
Kapağı öyle.
Bak orada ellerini batırmasınlar diye.
Kapağı Hı.
He.
İyiydi.
Dur bakayım.
Şuradan öyle bıçakla açacaklar, bunu indirecekler
Aha
Ziyan olmasın ama.
açacaklar.
bu ayak ellerinde kına var ya.
Ha bunun içine koy böyle.
He he.
Gelin yabandan alındığı için poşete konuluyor kına.
Hı.
He.
Oraya gidince poşetin
He.
Ya orada kar marka
altı delinecek.
Orada bir kenara
He.
uğraşmayalım diyoruz. Orada böyle
koymuyorlar.
Kına tepsi, kına
karın diye uğraş,
Hani öyle o
tepsisine.
uğraşmayacaksın yani.
toparlak vardır ya.
Ha, karım diye uğraşmayacağım.
Onlardan olayım.
He.
Çöreğin nerede?
Evet kızım, iyi güzel.
Çöreğini de süsle.
Ettik ettik.
Ettiniz mi? İyi.
Ettik süsledik.
Tamam.
Topak etti.
Kınayı, kınayı da yanına koy.
Çöreğimizi görmedin ki.
Nasılsın kaynana?
Al ya şöyle.
İyiyim Allah'ıma şükür.
Mutlu musun gelin alacaksın?
Evet mutluyum. Son oğlana veriyorsun diye mutluyum.
Kaç evladın var hayırlısıyla?
Dört. Dört.
Kız, erkek.
Bir kız evli.
Bir kız, üç erkek.
He, üç erkek.
Sonumuz tekne kazıntısı mı bu?
He, tekne kazıntısı bu.
He,
Hmm, iyi bakalım, iyi.
Allah mutlu versin, geçim versin,
İyi.
Şey, he, Allah
Allah
bütün ekmek
bütün ekmek geçirmesin.
geçim versin, ömür versin.
He.
Amin, amin.
He.
Hmm.
Ee, Allah ne diyeyim ben şimdi?
Belasız kazasız gelinini al.
İnşallah, inşallah.
Allah.
Önemli olan gelin almak değil, onların geçinmesi inşallah.
Evet. He.
Allah evli mutlu çocuklu etsin gelinini.
Aa, bak oraya ayrı bir
He, mutlu olsun.
Hı.
poşete daha koysun. Fatma şunu ver.
Ah.
Değil mi?
He he, iş mutlulukta.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
He?
O nedir?
Çörek.
Nasıl yani? Allah, ilk defa görüyorum.
Allah.
Gelin çöreği.
Gel.
Gelin çöreği.
Gelin çöreği derken ne bu yani? Hani nasıl bir şey? Neden?
Çörek ettik işte. Bildiğin
Gelinlik gel.
Gel, bu nereye gidecek şimdi bu?
çöreklerden. Kız evine gidecek.
Gelin oraya gidecek. Arkadaşlarına yiyecekler, öyle
He.
Sadıç götürecek gidecek bunu. Oynayacak kafasına koyacak.
Ha.
Oynarken oradan gelin kıza gelecek, elini öpecek, verecek hediyesini, çöreğini alacak. He, oradakiler
He. Bu şimdi gelin kıza
Sa sa
he,
gidecek.
sade şu.
gelin kıza gidecek o.
Sadıçla mı oynayacak kafasında?
Sadıç götürecek gidecek bunu.
Sağ kafasını, abo kafasını şey çek ya.
Ha.
Orada da aynı olur o. Bizim
Sadıç kafası ama bu nasıl kalkacak kafaya bu konu mu kızım? Bu on kilo on beş kilo var ya.
aha.
Fatma görünü bak.
İnce bunun üstüne kırmızı yağla dökeceğiz daha.
Hadi go bakalım.
İnce gel.
Ha.
<laughs>
Gelin çöreği.
Yerlik çöreğe giriyor.
Söğüt köyünün adetlerinden.
Gelinimiz gelmiş olsun, evine girmiş olsun diye.
Bir şey değil mi? Gelin çöreğini ilk defa gördüm.
Ha?
Ha,
Ne?
Aa, bizde çörek.
evet, gelin baklavası gider ama çöreğini.
Aa, bak.
Bizde çörek gider. Daha böyle sadıç kafasına koyacak bunu.
Ha.
Orada kızların içinde oynayacak.
Bizim de bittiği zaman gider.
Gelin kıza gelecek.
Gel çörek. Şey baklava.
Bu çöreği gelin kız alacak bunu.
Gelin kız da bunu ailesiyle yiyecek.
Ailesine değil, kına yakanlara yedirecekler.
He. De mi yenecek bu?
Aa,
Aa,
Evde.
Evinde
evlerden.
evinde.
kolayla çörekle yiyecekler bunu. Resim çekebilir misin?
Ha, evde. Süper ya, süper. Şuna bak ya.
He.
Kına da konuldu.
<laughs> Kına da yanında.
Gelin çöreğinin içine neler konuluyor?
Haşhaş ceviz.
Haşhaş ceviz.
Susam.
Bildiğimiz çörek ya. Haşhaşla ceviz.
Bildiğimiz çörek de bu kadar kocaman nasıl oldu bu çörek?
Bu
Şuna bak.
Yani açtık.
oradaki kızın arkadaşlarına yetsin diye. Büyüklüğü yani.
Yesin diye.
Evet.
He, çok o.
Özene bözene de kim süsledi bunu şimdi?
Bunu kim süsledi? Görümce süslemiştir. Evin görümcesi.
Görümceyle elti, elti sözler.
Herkes mi yapar köyde bunu?
Herkes.
Evet, he yapar.
Herkes yapar.
Evet.
Ama güzel bir adet.
Evet.
Süper. Ekmek gidiyor değil mi? Bereket gidiyor sonuçta.
Evet he.
Ha, süper bir adet.
Ben bile koydum, koydum değil mi? Koydum.
Hmm, sen mi yaptın e, gelin çöreğini?
Aa, arkadaşlar, komşular.
Komşular yaptı.
Ya bak.
Aa bak şu açtı.
Aa biz yaptık biz.
Aa yazan burada.
Ha, sen mi yazdın? Ha, keşke bir şey değil mi?
Yapana kadar kızlar vardı vallahi. Burada
Keşke yaparken da göreydik kız.
Değil mi? Keşke dün gelseydin sen.
Hamurunu ben yoğurdum.
Neredeydin dünden beri?
Teknesine iki tane kişi girdik. Yoğurma.
Abo. Gerçekten ya.
Bu da bunun üstünde.
Fatma abla gel.
Gel.
Kınadan yeni aldım.
Gel gideyim de aşağı gel.
Çorap
Ah.
Aşıya da giydik yemiş.
Akşam uzak bir şey serindeymiş herhalde.
Boyanacak varsa gelebilir. Getir kızım oraya.
Dur bir tanem şuradan bir manzarayı
Hatice.
Hatice.
alayım.
Yavruyu bunun üstüne koyuyorsun ama
Umanım.
E?
Bu kolanının üstüne oturma gülüm bak bunu kaldır.
işe kızım. Hatice. Şey.
Tamam.
Kağıda oturma.
Bunun üstüne mi koyayım, çantama mı koyayım?
Öyle kaldırtırma.
Bunu.
Bilmiyorum anne, ulan nereye koysun çantaya anne?
Sonbaharda manzara da süper ya Rabbim.
Çant çantaya koyayım yavruyu.
Çantama boyanına çanta almayacak mısın sen?
İşte çanta. Ağzına bakayım orada.
Emine!
<laughs>
Emine'yi çağır gel. Kaldır kızım.
Kapıyı kapatın bu ya.
Hı?
Kapıyı kapatın.
Kapıyı Ne, ne kesin bu?
He.
Gelin kızım.
Gelin kızım.
Manzarayı da aldık.
Allah pardon ablacığım.
Yok ablasının gülü.
Ne çıktı?
Emine şuraya getir bunlardan. Tamam daha o gidene kadar on defa bozulur.
Dur. Daha gidersek daha on kere yaparız.
Oo, kızlar kızlar.
Evet, biraz boyamıyor. Zekicim mavi kazan niye giymedin üstüne üşürsün.
Erkine şunu çantaya koyun çantaya.
Oo, kızlar kızlar.
As, asıl buna şeye.
Anne mavi kazık üzerinde ya.
As.
Süper olmuş.
Eyvah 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 eyvah.
Çek çek.
Oo kızlar kızlar
Kızlarımın düğüne hazırlık.
Kapıyı.
kızlar.
Kızlar giymiş şuraya.
Gelin kızı, gelinime hep bunlardan ördü, yaptım
Şık şık şık. Yak yakıyor.
Buyur kapıyı kapat.
gelinlere. Kızlarıma.
Gelinlere ördün. Sen mi ördün?
Evet, evet ben ördüm bunları.
Ha bakalım. Aa, örnek süper. İp de süpermiş. İnce görünüyor kibar. Bir bakabilir miyim yeleğine? Şurada şurada fermuarlı yeri. Buradan açacağım. Heh. Açamadık. Dur.
Gene sen kapıyı kapatın be.
Hatice neydi?
Heh, heh.
Emine hiçbir yere değirmeyin ben.
Hatice.
Ne?
Sizin arabada kim var?
Çok güzel örmüşsün.
Nurgül'ü siz getirseniz.
Baksana ip nako mu?
Nurgül'ünce daha geldik gelmedi.
Anne yanmıyor.
Bizim eşyalar her şeylerimiz arabada.
Aradın mı?
Şey, ne diyorlar onlara?
Ha?
Aradın mı? Neredeylermiş?
Üstüme de yirmi. Sakın üstüme de yirmi.
Nurgül vardı. Onlar pazarlara koymaymış.
Ha?
Geçerken Nurgül alıp gelecekler buraya.
E kertikli?
Gelinlerinin hepsine böyle yelek örmüş.
Geldiklisi burada. Ben getiriverdim sabahleyin.
Güzel güzel.
Mehmetler buraya gelmeyecekler mi?
Gelecekler diyor.
Aman.
Tamam Nurgül de gelsin buraya.
İşte tamam onlarla gelecek.
İğnelikten oraya da koy içine.
Hmm, bu gelinin mi bu?
Ya ben düğüne giderken diyor.
Hı hı. Bu bunu.
Güle güle giysin gelin.
Ha araba dolu olursa.
He.
Güle güle giysin.
Biz ince önden gidelim dedi.
Örneği şöyle yakından göstereyim de.
Elbise vermiş biliyor musun şeyi?
Çok güzelmiş örneği.
Onu alacağız. Şey cırtladı.
Benim işim.
Sizi yırttım sandım.
Hmm. Makineden çıkmış gibi örmüşüm. Yani ince şişle örülmüş.
Hatice bak ona göre.
Ya şu anda arabamızda kimse yok.
İpi de güzelmiş.
Geldi ben varım, çocuklar babam var.
Hmm.
Girdim şey
Fadime sen mi?
Kenarlarını da oyalamış.
Ya sığdıramayacağız mı yanımıza?
Ellerine sağlık. Gozalı kuşak.
Evet, onu da güzel
Yöresel gozalı kuşağımız değil mi?
Duracağız kızım da.
Evet.
Bir de bunun mavi boncuklusu olur.
Evet. He, bunlar ev, evladım.
Eskiden mi bu tam?
He.
Ya şu şöyle ne Bunu koyup dondurucunun üstüne bari koysak.
Ha, bu üç eteklerin arkasına bağlanıyor.
Ana bunu alan
Ana bunu alan koyun burada. Tamam. Unutmayayım diyor. Sobanın üstüne koy. Unutmayayım dedi. Öyle koydum.
Bunu sen mi işledin?
Evet, ben işledim.
Çeyizine mi?
Yok şey, düğün için.
Düğün için işledin. Ha. Kaneviçe değil de şey. Etemin.
Namaz etamin.
Ha, ha, etamin.
Seccaden, evet.
Seccadeden çok güzel işlemişsin. Kenarlarına da oya yapmışsın.
Evet.
Süpersin ya. Süpersin.
Teşekkür ederim.
<laughs>